He? Olamaz. Bu sesler de nereden geliyor? He? Olamaz. Rüyamdaki yoksa şeyler mi geldi? Olamaz. Hemen kalkayım. He? Olamaz ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor? He? Lanet olası alarm. Sen mi çalıyordun? Hemen kapatalım. Hüsamettin ve Aref'i okula göndermem lazım. Hadi bakalım Hüsamettin, kalk oğlum, okula geç kalacaksın.
Ya olamaz ya, yine mi sabah oldu? Ne zaman sabah oldu babacım ya? Bir 5 dakika daha uyuyayım lütfen ya. Rüyamın en güzel yerindeydim. Çok güzel şeyler gördüm. Bir sürü elimde bir sürü özel sihirler vardı. Hepsini büyücüye uyguluyordum.
Ya Hüsamettin oğlum, büyücüyle olan dövüşünü akşamki rüyanda görürsün. Şimdi sabah oldu, okula gitmen lazım. Abin Aref'i de kaldıracağım ve ikiniz birlikte okula başlayacaksınız. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde giyin bakalım.
Of ya, tamam babacım, giyiniyorum. Sen git Aref abimi kaldırabilirsin.
Tamam Hüsamettin, ama sakın arkamı döndüğüm an uyumaya devam etme, bozuşuruz valla.
Merak etme babacım, ben sihirli güçlerim sayesinde bir saniyede giyinebilirim, hiç merak etme sen.
Tamam o zaman, akıllı oğlum benim. Şimdi gidip Arif'in Aref'i kaldırıyorum. Şimdi gidelim ve abin Aref'i kaldırayım ya. Bakalım bu ne yapıyor ya, Allah Allah. Saat kaçta yatıyor Allah bilir. Bilgisayar başında oturuyor. Oğlum Aref hadi kalk oğlum, kalk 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 kalk. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor babacım ya? Ne bu halin? Karşıma dikilmişsin aynı üç harfliler gibi. Vallahi korkuttun beni ha. Ne istiyorsun babacım ya sabahın köründe, Allah Allah. Oğlum Aref hadi, Hüsamettin kardeşinle birlikte bugün okula başlamanın ilk günü. Hadi bakalım git ve okuyup adam olun ve güzel bir işiniz olsun. Hadi bakalım, böyle büyülerle yaparaktan bir şey kazanamazsınız. Ya babacım ne işi ya? Ben görmüyor musun zaten işim gücüm var benim. Ben büyü yapıyorum. Herkesi kurtarıyorum. Bu bana yeter. O yüzden Hüsamettin okula gitse yeter. Ben uyumaya devam ediyorum babacım. Hadi görüşürüz. Oğlum Aref saçmalama. Vallahi seni burada sopayla döverim ha. Hadi çabuk ol. Okula gideceksin. Bak Hüsamettin giyindi bile. Şimdi sıra sende. Sen de giyin. İkiniz birlikte el ele tutuşup okulunuza gidin. Hadi bakalım. Ya of ya. Tamam babacım, merak etme. Kalkıp giyinirim şimdi. Sen gidebilirsin. Tamam oğlum, hadi hızlı bir şekilde giyinin de zaten kahvaltı da yapamayacağız. Anneniz hala yatıyor. Bu saatte artık geç oldu. Bir dahakine artık kahvaltınızı yaparsınız. Şimdilik size harçlık vereceğim ve okuldan simit falan alın. Tamam babacım ya, para vermene gerek yok. Büyülerim sayesinde ben bir sürü yiyecek yiyebilirim zaten. Hadi ben giyineyim bari. Tamam Aref, aferin benim oğullarıma. Okuyup adam olacaklar ve elleri para görecek ya, bir sürü para kazanacaklar. Aferin size. Neyse ben gidip yatmaya devam edeyim. Hadi Hüsamettin, hızlı ol kardeşim, hızlı bir şekilde okula gitmemiz lazım. Vallahi okula geç kalırsak ilk günden öğretmen bizi vallahi çok kötü yapabilir. Hadi hızlı gel, hadi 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 hadi. Hadi bakalım.
Ya Aref abi biraz yavaş git ya. Sanki arkandan atlar kovalıyor. Birazcık yavaş gidersen gerçekten çok güzel olur abicim.
Ne yavaş Hüsamettin, hızlı olmamız lazım. Çabuk ol, çabuk ol. Daha derse ilk günden geç kalmamalıyız.
Merhaba arkadaşlar, ben Tepegöz. Arkadaşlar karnım çok aç. Kanala abone olarak ve like atarak karnımı doyurabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, kanala abone olmayı ve like attıysanız videomuza geçelim.
Herkese günaydın arkadaşlar. Derse hepiniz hoş geldiniz. Allah Allah, bu tahta niye boş ya? Birilerinin bir şey yazması lazımdı ama herhalde ben yazacaktım bunu ya. Neyse, aramızda yeni iki kişi görüyorum ya. Allah Allah, siz nereden çıktınız bakalım? Gelirken bana sordunuz mu?
Ya vallahi bu hoca çok sinirli ha. Vallahi ben bunu ağzını burnunu kırarım. Şuna bak, tavırlara bak ya. Gelirken bana sordunuz mu diyor ya. Vallahi ben bunu döverim ha. Hocam size vallahi kalem fırlatırım.
He? Evladım sen benimle nasıl konuşuyorsun bakalım? Bak beni sinirlendirme. Ben çok sinirli bir öğretmenim. Vallahi senin kafana tebeşir fırlatırım ona göre ha. Neyse, senin adın ne bakalım lan? Deli.
Vallahi az kaldı ya. Neyse sabredeceğim. Eğer sabrımın sonuna gelirsem ben bu hocanın ağzını burnunu kırarım. Hocam benim adım Arif. Kardeşim Hüsamettin'le birlikte okulda ilk günümüz. Memnun oldum bu arada. Sizin adınız nedir?
Vay oğlum, demek adın senin Aref ha? Hiç sevmem ya. Aref büyücü ismi gibi aynı ya. Bu nasıl bir isimmiş ya? Senin baban nasıl bu ismi koymuş, ailen bu ismi nasıl koymuş ya? Hiç beğenmedim ben bu ismi. Allah Allah. Neyse, benim adım da Baldi. Ben de memnun oldum çocuklar. Sen bakalım küçük çocuk, senin adın ne?
Benim adım da Hüsamettin hocam. Bir ara bu okulda çalışıyordum hatırlıyorsanız yani ben de burada okuyordum önceden ama özel güçlerimden dolayı okulu bırakmıştım. Tekrardan babamın zoruyla okula başladım ya. Ne güzel büyücülük yapıyorduk. Yatıp kalkıp bu işi yapıyorduk yani.
Ne? Özel güçlerinizi falan mı kullanıyorsunuz siz? Allah Allah, nasıl kişilersiniz siz ya? Olamaz, vallahi korkuyorum. Yoksa sizler üç harfli misiniz lan? He? Yoksa üç harfli misiniz? Çıkın lan bu okuldan bakalım.
Hayır öğretmenim, onlar benim kardeşlerim Hüsamettin ve Aref abim. Onlar olmazsa var ya bu şehir gerçekten baştan beri yok olmuştu hocam. Yat kalk onlara dua edin bence. Çünkü onların özel güçleri sayesinde herkese iyilik yapıyorlar.
Oo, aferin çocuklar. Sizi çok sevdim o zaman. Aferin. Size şimdiden benden 100 veriyorum size ya. Aferin bakalım. Hüsamettin ve Arif, benden 100 aldınız çocuklar. Bu arada sizlere iki tane soru soracağım çocuklar. Hazır mısınız?
Vallahi hocam gönder gelsin, hepsini bileceğim. Eğer bilemezsem var ya kalemi saplarım size. Ben hangi cevap verirsem benim için doğru cevap diyeceksiniz. Yoksa ölürsünüz vallahi, evinizi gasp ederim.
Ya Keke oğlum, nasıl konuşuyorsun sen benim ya? Ben senin öğretmeniyim. Ben senden yaşça büyüğüm ya. Saygılı ol birazcık. Vallahi seni burada pataklarım ona göre ha. Neyse, sorumuzu soralım. Arkadaşlar ilk sorumuz şu. 3 artı 3 kaç yapar? Hadi bakalım arkadaşlar, biliyorsanız cevap verin. Bilmiyorsanız da sopamı hazırladım. Vallahi vururum sizi. Arkadaşlar sizler de biliyorsanız yorumlara yazın bakalım. 3 artı 3 kaç yapar?
Ay hocam çok basit ya. 3 artı 3 5 yapar. Çok çalışıp da geldim vallahi ya. Biz örümcek adam boşuna mı olduk hocam? Allah vallahi bu arada çok zekidir. Önceden bütün soruları bilirdi. Şimdi ben de onun dediğini söyleyeyim de ben doğru cevap bilmiş olayım ya.
<laughs> Hocam ben de Arda arkadaşımızın dediği gibi 3 artı 3 6 yapar diyorum. Ama Arda pardon 6 dememişti, 5 demişti sanırsam. Hocam 5 5 pardon 5 cevabı hocam.
Ulan şu Keko kerizine bakın ya. İlk önce doğru cevap verdi. Sonradan da Arda'nın dediği cevabı verdi. Yanlış cevaba çevirdi ya. Gerçekten bu çocuklar keriz ya. Neyse sırayla devam edin hadi bakalım, cevapları alayım.
Ya ben bu okula gerçekten boşuna geliyorum sanırım. Bunların hepsi salağın önüne gideni. Hocam ben cevabı biliyorum. 3 artı 3 tabii ki de 6 yapar. Çok basit bir soruydu. Biz bu özel güçlerimizi kazanırken çok matematik dersi gördük yani. Ya bu Aref'in zaten özel güçleri olduğundan dolayı yanlış cevap vermiştir ya. Zaten bu Arda'yla da Keko birbirinin kafasında. Ben o yüzden farklı bir cevap vereyim. Hocam 3 artı 3 tabii ki 7 yapar ya. Çok basit bir soruydu. Her gün babamın parasıyla özel dersler alıyorum ve buraya kadar geliyorum yani. Çok zeki bir insanım. Kesin doğru cevap verdim, öyle değil mi hocam?
Ana bunlar ne güzel cevaplar veriyorlar. Bunlar kesin doğru cevap verdi. Kesin Keko ile Arda doğru cevap vermiştir. Dur ben de söyleyeyim. Hocam Keko ile Arda'nın dediği gibi 3 artı 2 5 yapar. Pardon 3 artı 3 5 yapar hocam. Kesin doğru cevap verdim değil mi? Yoksa sizi vallahi yeşil kulaklarımla döverim.
Allah Allah ya. Neden bu okuldan ayrıldım belli olmuş ya. Bu okulda sadece Arif abimden başka doğru cevap veren olmadı. Bunlar nasıl eğitim görüyor Allah Allah. Hocam ben de doğru cevabı size söylemek istiyorum. 3 artı 3 6 cevabını veriyorum. Arif abimle aynı cevabı vermek istiyorum. Çünkü bunlar çok basit sorular ya.
Ulan gerçekten hepiniz şapşalsınız ya. Sadece iki kişi doğru cevap verdi. O da okulumuza yeni başlayan ve dersimize ilk defa giren Aref ve Hüsamettin. Aferin çocuklar size ya. Gerçekten doğru cevabı iyi verdiniz ya. Bu arada beni tehdit eden arkadaşlarımıza buradan bacağımı sallamak istiyorum. Vallahi bacağımla kafanıza bir fırlatırım. O zaman görürsünüz ha. Tebeşir falan silgi hepsini fırlatırım. Adam olun, akıllı olun. Aklınızı almıyor.
Ula vallahi ben çıkışta şu Aref'i dövem, bana cevabı vermedi. O kadar arkamda oturuyor, insan yardım eder. Oğlum Aref senin işin bitti lan. Ağzını burnunu kıracağım oğlum seni. Vay Keko kardeş, yürek mi yedin sen ya? Daha okulun ilk günden bana artistlik yapıyorsun. Seni var ya gözlerimle döverim, gözlerimle. Bekle o zaman, çıkışta gel, teke tek var mısın? Ulan oğlum her türlü varım lan. Seni var ya kalemle bıçaklayacağım, ağzını burnunu kıracağım. Çıkışta görüşelim lan. 5 dakika sonra görüşelim oğlum. Tamam lan tamam, merak etme ben kaçmam zaten. Sen kaçma da ben hiç kimseden korkmam. Senin ağzını burnunu kıracağım.
Evet çocuklar, zil çaldı ve dışarı çıkabilirsiniz artık, evlerinize gidebilirsiniz. Hadi bakalım görüşürüz. Aref ve Hüsamettin, size tebrik ediyorum çocuklar. Okulun ilk günden gerçekten çok başarılı sonuçlar verdiniz. Umarım her zaman bu şekilde devam edersiniz. Siz de örnek alın çocuklar. Aref ve Hüsamettin'le birlikte ders çalışın. Neyse hadi ben eve gidip birazcık maç izleyeceğim, sonra da yatacağım ya.
Ulan oğlum sen az önce ne biçim konuşuyordun lan benimle? Şimdi senin beline bıçağı takayım mı lan? He artist. Oğlum normalde veletlere saygım vardır ama Sen velet falan değilsin. Senin küçük boyunla ağzını burnunu kırayım da gör bakalım. Şimdi seni özel güçlerimle havada uçuracağım ve seni bir tavuğa çevireyim mi lan? Ha, ister misin? Ulan oğlum sen vallahi çok çizgi film izliyorsun. Ben öyle şeyler yapamazsın. Hadi gel de sana gününü göstereyim. Tamam o zaman. Şimdi sana gününü göstereyim ben. Demek çok çizgi film izliyorum ha. Al bakalım sana. Şimdi seni havaya uçuracağım. Ulan oğlum ne yapıyorsun lan, kollarını açtın değişik değişik hareketler yapıyorsun. Şimdi senin karnına bıçağı takayım da gör bakalım. Haha, işte böyle. Demek bana artistlik yaparsın ha. İşte senin sonun böyle olur. Havada uçarsın. Ulan oğlum beni indir, vallahi ağzını burnunu kırarım senin. Hayır, tabii ki de indirmeyeceğim. Az önce ettiğin lafları hatırlamıyor musun yoksa? Belki de korkudan unutmuş da olabilirsin. <laughs>
Ana vallahi Aref çok güçlüdür ha. Vallahi ben buna bir daha karışmam. O yüzden kaçıyorum ben. Hadi Allah'a emanet. Baksanıza Keko'yu nasıl uçuruyor.
Evet, cezanı çekeceksin. Şimdi seni bir tavuğa çevireyim de gününü gör. Ulan oğlum beni bırak lan. Lütfen tavuğa çevirme. Özür dilerim. Adımız bu zamandan sonra korkak tavuğa çıkmasını istemiyorum. Lütfen beni bırak. Vallahi yoksa sen evini basarım ha. Vay, demek hala tehdit ediyorsun. Al o zaman sana. Birazcık tavuk ol da aklın başına gelsin.
Bak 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 bak.
<laughs> Ne oldu lan, şimdi de tavuk gibi konuşmaya başladın keriz. Kaçma, nereye gidiyorsun? <laughs> Neyse ben birazcık eve gideyim de uyuyayım ya. Bugün çok yoruldum. Bir de şu kerizle uğraştım. Tavuğa çevirdim. Biraz aklı başına gelsin. Akşama doğru da düzelir. Ailesi bunu gördüğü zaman çok komik olacak. <laughs>